Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Coco Pops nasıl hazırlanır onu öğreneceğiz. Coco Pops aslında basit gözükse de birçok incelik içeren adımları var hazırlayabilmek için. O zaman size bunları göstermek için başlayabiliriz. Arkadaşlar öncelikle böyle bir kaseyi alıyoruz ve bu şekilde koyuyoruz. Sonrasında Coco Pops'umuzu veya Nesquik fark etmez, çikolata topu neyse artık adı. Onu alıyoruz ve şu şekilde yatay bir biçimde bakın 45 derece neredeyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaseye birazcık koydum ama ben size daha iyi gösterebilmek için şu şekilde göstereceğim. Coco Pops burada, elimiz bu şekilde yaklaşık olarak 20 derecelik bir açı ile döküyoruz bunu. Eğer siz koymakta zorlanırsanız daha çok indirebilirsiniz ucunu. Şu şekilde evet koyduk. Gördüğünüz gibi yeterli olacaktır bu kadar. Şöyle bakın. Böyle iyi. Ondan sonrasında sütümüzü açıyoruz. Bir dakika bekleyin. Evet, sütümüzü açtık. Şimdi bunu da döküyoruz. Bu şekilde bakın. İsteğe bağlı süt oranını değiştirebilirsiniz. Ben çok sütlü sevmediğim için sütünü birazcık az koydum. Şimdi tadıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Coco Pops'umuz hazır. Şu şekilde göstereyim sizlere. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten denemek için can atıyorum. O zaman hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi tadıma geçebiliriz. Afiyet olsun. Evet, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Coco Pops nasıl yapılır onu öğreneceğiz. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, sütümüzü ilk baş boş kasemize ilave ediyoruz. Böyle ben biraz buz kattım. Biraz soğuk seviyorum sütümü. Bu şekilde sütümüzü ilave ettikten sonra Coco Pops'umuzu koyacağız. Hemen açayım ve göstereyim sizlere. Öncelikle süt tabii ki. Öncelik çünkü sütteki süt döküldükten sonra içerisinde size nasıl söylemiştim, sudaki gibi yukarıdan aşağıya doğru giderken oksijen alır ve daha tatlı olur tadı. Ondan sonrasında Coco Pops'ları güzel bir ve narin bir şekilde döküyoruz. Böyle gelmezse sallayabilirsiniz, normaldir.
Evet, şu an böyle güzel bir görüntü var. Gördüğünüz üzere. Şimdi tadıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi tadıma geçiyoruz. Afiyet olsun.